Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay. Beyler, Dacia duruyor, sembol duruyor falan filan. Bunlardan hariç dün bir tane kaza yaptım. Accent Era ile bir fotoğraf paylaştım Instagram'dan, görmüşsünüzdür. Short'a, YouTube Shorts'a falan da attık. İnsanlar şey tepkileri veriyorlar böyle. Abi niye gülüyorsun işte, selfie çektim gülerek arabayla. Niye lan, canıma gelmemiş, niye gülmeyeyim, malım gitmiş, tamam. Olur kaza, ben kendim yaptım kazayı, kendi suçum. Trafikte baba telefonla oynamamak lazım. Biraz da dalgınlık vardı. Düşünüyorum hep, ulan şunu nasıl yapsak, bunu nasıl yapsak, şunu ya. Millete şey geliyor, kolay geliyor böyle şeyler. Hani galeri açtın, tamam araba sattın zaten para kazanıyorsun falan filan. Öyle değil abi, benim ayda 4 türlü 5 türlü ödemem var. İşte o arabayı mı alsak, araba satamadık bu hafta, şunu nasıl yapsak, bunu nasıl yapsak, şu arada bu arada, şuradan şunu mu yapsak falan filan, 50 türlü şey dönüyor kafamda. Tabii bunların çok önemi yok. Bütün milletin 50 türlü, trafikte giden herkesin kafasında bir şey dönüyor. O an şimdi bir de şey yapıyor. İki ay içinde ikinci kazam. İki arabayı da ben vurdum. İkisi de benim hatam. Yani yaklaşık 12 yaşımdan beri araba sürüyorum. İşte 15 yaşımdan 15 senedir araba sürüyorum. Lan bir de dalga geçelim. Düz yolda nasıl yaptınız bu kazayı, o kazaları gördüğümde. Kendim 2 ayda düz yolda 2 sefer kaza yaptım. Birinde uyudum, birinde dalgınlıktan yaptım. Çok şükür canımıza gelmedi. Gerisi de çok önemli değil. Kaza yaptığım esnada tam arabayı kurtarıcıya yüklüyorum. O sırada çereze bir müşteri geliyor. Bak asıl muhabbete bak. Buralar hep yangın tüpü arkadaşlar. Yangın tozu. Tüpün tozu. Arabanın oradan kaldırabiliyor musun kankam şeyi? Bu arabayla müşteri geliyor. Tura çıkıyorsunuz.
Evet.
Arabayı stop ettikten sonra farklı bir arabaya bakıyorlar. O sırada da arabanın motoru alev alıyor. Nasıl oluyor bilmiyorum ama garip bir şekilde alev alıyor ve söndürülüyor. Neden? Bu pervane koruma kapağını sürtüyor. Bu da alev aldırıyor. Sadece bir yerden yanmış gerçi ama oradan alev almış, tutuşmuş. O sıra durunca da buradan yanmaya başlamış. Pervane damlamış. Hemen müdahale edilmiş. Çok şükür motorun kendisinde bir şey yok. Ama şimdi kurban kes sadaka ver diyecek arkadaşlar. Sadakasız günümüz geçmiyor yani, bu böyle şeyler anlatılmaz. Sadakadan hiçbir zaman kaçmadım. Her zaman da şey yaptık. Nereden ne geliyor başıma? Göz var diyecek arkadaşlar. Şimdi göz var abi, her şeyi paylaşıyoruz. Millet şey diyor. Mesela şimdi aldığım sattığım rakamları paylaşmıyor. Abi sağ rakamları da söyle. Rakamı söylüyoruz, bu sefer diyor ki bir tanesi yorum yapmış. Ona o yorum yapan arkadaş bu videoda yorum yapsın. Dedim ki 50 bin liraya Dodge aldık, 100 bin liraya satacağız. Vay diyor, öyle şey mi olur, o helal midir falan. Lan ticaret bu. Adam 50 liraya gönlüyle verdi. Arabanın ben masrafı ihtiyacı vardı. 10 lira para harcadık, 100 liraya satıyoruz. Ticaret işimiz bu abi. Sen gidip markete ulan sen gittin toptancıdan şu malı aldın, üzerine kar koydun. Adam hizmet veriyor, yer yapmış diyeceksiniz. Bizimki de yer yani, biz bedava durmuyoruz bu dükkanda. Buranın yani inanmazsınız o dediğiniz marketlerden fazla kirası var. Biz de emek veriyoruz, araba alıyoruz, arabaya masraf ediyoruz.
Sen gidip bir galeriye diyemezsin yani bu arabayı niye bu paraya aldım, bu paraya sattım. Veya zaten öyle söylemez millet. İnancın olsun 500 dolardan fazla para kazanmıyorum Özgür kardeşim. Öyle değil baba, biz gerçekleri anlatıyoruz. İnsanlar şey geliyor. Arabaları da işte hep herkes şey veriyor, akıl veriyor. Abi iyi araba al, iyi araba sat. Lan biz bilmiyor muyuz neyin ne olduğunu? Bu arabanın hani esnaf da kötü, iyi, her zaman esnaf şey düşünür. Lan o arabadan para kazanayım da gerisi çok önemli değil. Hani araba, ben de aynı düşünüyorum. Bu araba bana para kazandırsın da arabayı ben yalanla dolanla da satmıyorum. İlanlarımı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Arabayı hızlı satamama sebebimiz o zaten. Gel abi araba 10 numara falan filan demiyorum. Arabanın abi durumu neyse o. Bak diyorum arabanın baba kaportasında işler var. Motoru güzel. Kalanı şöyle böyle. Bu araba diyorum çekme belge şöyle böyle. Açıklamalarına kadar yazıyorum. Arayana da söylüyorum. Rakamlarım da kafayla. Millet de kandırılmaktan yana. Hani adama yalan söylesem gelecek alacak, o da farkında ama biz yalandan yana değiliz. İşimiz dürüst yaptıkça başımıza, hani şimdi diyeceksiniz ki şimdi madem o kadar dürüst yapıyorsun niye bu kadar iş geliyor başına? Allah'ın takdiri abi bu. Geliyorsa vardır bir bildiği yani, vardır bir sebebi. Şey şimdi inşallah Accent Era'nın da başına gideceğim. Şu çerezi kurtarıcıyla yükleyeceğiz arkadaşlar. Sanayiye gidecek. Radyatörü fanı falan filan sökülecek. Kalanında başka bir şey var mı bilmiyoruz. Arabanın bir de motorunu yıkatırız. Ama araba çalışıyor şu an. Çok şükür bir pervane harici problemi yok. Dizel arabanın da durduğu yerde yandığını ilk defa görüyorum. Olmayacak şeyler yok. Bunlar şey olsun. Uyarı niteliğinde olsun. Şimdi Accent Era'nın başına devam edelim inşallah. Bir problem çıkmazsa Fatih sen. Şimdi böyle arabamızın başına geldik. Arabamızı yaklaşık ben tahmin ediyorum en son 120 ile falan gidiyordum. Frene bastım, bir saniye içinde vurdum. Sağlam da vurdum yani. Buradan ne patlamış kankam? Yağ nereden gelmiş?
Ya yok.
Yağ soğutucunun.
Yağ soğutucusu patlamış. Yağ soğutucusu zaten direkt E5 otoban yağ, su, antifriz her şey var. Antifriz yoktur muhtemelen bu arabada da. Her şey indi aşağıya. Şasemizde zaten daha önce de işlem varmış. Bu tarafa biraz dönmüş. Bunda bir şey var mı? Sol şase, bu şase bu zaten. Bu daha önce de buradan bir şey kaynatmışlar buna. Daha önceden de işlem vardı. Bu arabada benden önce zaten 35 bin lira tramer vardı. Kaputu da güzel bir hale gelmiş. Sağlam vurmuşuz yani, işin hakkını vermişiz. Doğru mu Ali? Ali bir yorum yap bu arabaya. Toplanır mı? Hallolur mu?
Toplanır, hallolmayacak şeyler değil bunlar.
Hallolmayacak şeyler değil. 100-200 liralık işler bunlar. Bu podesinde de işlem varmış. Pode de ayrılmış. Sen her şeye gülüyorsun ama kankam niye öyle? Çok şey yapıyorsun böyle. Araba senin araba, şöyle araba, böyle araba.
Güleceğim abi. Ya abi iş istiyor.
Abi bu araba böyle olur mu desene bana.
Abi bak hele.
<laughs>
Gördün mü? <laughs>
Ya kankam şimdi araba pahalı, bunu nasıl çöpe atak? 20 liraya 3 sene önceki gibi alabiliyorsak kaldırak çöpe atak. Şey yapmayalım. Arabanın bu haline 120 lira para teklif ediyorlar, biz vermiyoruz.
Tamam o zaman tamir yap satalım. Ne?
Yani şey haline, sağlam haline 160 lira istiyorduk bu arabanın.
O zaman.
Çamurluk çıkma Çıkma çamur yok.
Yok ya zaten bu daha önce değişmiş, sıfır alırız.
Kapor falan.
Şeyinden almış önce hani.
Ne sıfır alacaksın ya zaten.
Çıkmasıyla ne uğraşacağız?
Sıfır alacaksın.
Kaput 2,5 lira dediler.
Kapı, çamuru.
Buna 1.200 dediler. En son güncel fiyatlar. Kanka reis bir şey çıkar bakayım. Sen kaba taslak ne verirsin bu arabaya anahtar teslim? Diyelim ki bu kazayı ben yapmadım. Ben şimdi tahmin ediyorum 10 lira parça 10 lira işçilik bu arabayı çıkaracağım. Yabancı birisi, bizi izleyen birisi yapmış olsa bu kazayı. Kamera bakarak anlat ama.
Ya ne Ali Ali.
Niye? <laughs> Gel gel bir şey yok gel. <laughs> Kaportacı olan sensin. Kaç para çıkar kankam bu araba?
<laughs> Ya abi çıkar, masrafı çok var ya.
Bana ilk geldiğinde 60 lira para dedi. Abi bu araba çok masraf, 60 milyar gider.
Ya bu zaten 70 milyar gider valla.
<laughs> Ya ne valla.
70 milyar gider abi.
Ben 20 milyara toplarım bu arabayı.
Abi şansı bak, şansı eskide nasıl halı yap.
Biliyorum. Şase peynir tenekesi kaynatmışlar.
Bak nasıl yapmışlar. Gördün mü buraya?
Biliyorum. Biz de öyle yapacağız.
Biz de öyle bir milyar masrafı var.
<laughs> Bir dünya masraf olur mu ya?
Ama kapıya bak.
Bak yağ soğutucusu, radyatörü.
Bak.
Kapı zaten öncesinde de vardı.
Bak bak.
Kankam öncesinde de var. Dur oraya lan.
Onu yapalım ha ya.
Aa bozdun orijinalliğini.
Ha orijinali bozdu.
Aha gittin orijinalliğini bozdun şerefsiz.
Bak bak.
Öncesinde vardı o.
<laughs>
Kazayı buradan yaptı. Orayla alakası yok. Buraya poşet moşet sarmışlar evveliyatını.
Ama olur olur.
Hallolmayacak şeyler değil ya. Bir kere desen hallolmayacak şeyler değil.
Tamam. Al parçalar kapalı.
Öyle değil. Hallolmayacak şeyler değil. 100-200 liralık işler bunlar diyeceğim.
<laughs>
De kankam.
Ya bilirsin sen ya.
<laughs> Ben hallederim.
Sonra Ali Baba.
Arabanın motorunda kırık yok değil mi? Yağ soğutucusundan gelmiş sadece.
Para yoksa da burası kırık. Abi patlamış.
Ne ya?
Bu yağ şey filtre mi ne bu Ali?
Yağ soğutucusu işte.
Bu o
Yağ soğutucusu var.
Tam yağ soğutucusu.
patlamış. O patlamış.
Ha bütün yağ oradan gelmiş değil mi?
Ha, o yağ soğutucusundan gelme.
Yağ oraya gelmiş patlamış.
Tamam ya oradan kurtarmışız. Örnek veriyorum alttan bloktan bir yerden kırsa sıkıntı.
Yok bu başka sağlam, o bir şey yok.
Dinamomuzda bir şey yok. Kalan kısımlarda bir şey yok. Radyatörlerimiz gitmiş. Falan filan arabanın içinde bir şey yok diyoruz da arabanın içinde bir şey var ya. Ekran mekran yerinden oynamış aynen. Çünkü ben oraya kafamı vurdum, bir şey vurdum. Pardon orayı elimle tutuyordum. Kafamı da direksiyona mı vurdum, cama mı vurdum, bir şekilde vurdum.
Yok oğlum cam bir şey olmamış.
Hallolur ya. Araba zaten çok sağlam bir araba değilmiş evveliyatında.
<laughs>
Yani orijinal araba olsa dediğin gibi orijinale çevirmek masraflı da. Ali Usta çereze ne yapacağız? Gel çerezi de çekelim. Fatih abi videoya çıkmadı şimdi izleyecek diyecek olan hiç konuşamadınız mı? Şu şeyi de çek. Öztürk kaporta farkı, Öztürk otomotiv kaporta farkıyla.
Kapatsın orada, ondan sonra oraya başla. Çerez ayrı şey yapalım.
He? Seni çekmeyeceğim. <laughs> Ahmet abi gel gel. Şu çerezin şeyini tak ya. Bir gelsene. Tarif etsene şunu bir ya. Abi bu arabanın fanı değişecek.
Pervane.
Bak bende gördüğünüz işleri hiçbir yerde göremezsiniz ha.
Amına koyayım.
Bu tarafta kaldırayım mı?
Kaldırsana bir Ali ya. Bendeki işler kimsede olmaz Ahmet abi.
Nerede buldun bu arabayı?
Ben bulurum abi. Araba yandı yandı. <laughs> Bu komple kalkmıyor ki.
Orada ilk önce bunu indir. Tamam.
Bir tane al parmağını.
Tamam. Ben gidiyorum.
Tamam.
Sen namazdan sonra aldır abi. Tamam. Ara, sen şey yaparsın, haber verirsin bana.
Tamam. Şimdi bu araba bize geldi. Otoparkta yanmış. Duman çıkmış oradan. Yukarı bir çekice bindirdi, bize yolladı bu arabayı. Biz bu araba binecek bir şekilde değil.
Halbuki arabanın çekiciye binecek bir şey yokmuş, doğru mu?
Takviye yaptık, bu araba tek marşta çalıştı. Tek pervanesi yanmış. Arabada hiçbir sıkıntı yok. Tek pervane değişse
Ya normal işte, bilmediğimiz şey ya alev alsa. Bir de arabalar nasıl biliyor musun? Hepsi yan yana ya. Lan bu yansa durduğu yerde yanıyor, bir de haberimiz yok.
ondan dolayı.
Çalışırken yansa GTA'daki gibi araba giderken içinden atlarsın gitsin, nerede yanarsa yansın veya açık bir alana atarsın, nerede yanarsa yansın ama araba bütün arabaların yanında yanıyor.
Aynen.
Ulan bu yansa bir de koltukta alev alır ha. Hakikaten yani.
Evet.
Da Allah'tan daha önce koltuğu falan yıkarken ıslatmışız, nemliymiş, tutuşmamış. Tutuşsa bir de komple gidecek. Çok iş var başımızda bu araba.
Sorun yok.
Kaza aynı dakika oluyor ya bunlar. Ben kaza yapıyorum, yarım saat sonra şey yanıyor.
Bu da aynı şey yapıyor.
Gelirken şimdi bir de bankada dövüştüm. Bak şu banka olayında neyse dur ona yolda devam edelim. Kapanış yolda yaparız.
Allah kaza bela vermesin. Allah beterinden saklasın.
Kaza bela vermesin de geliyor başımıza çok maalesef kötü bir şekilde.
Allah beterinden saklasın.
Allah beterinden saklasın.
<laughs> Amin abi, amin.
Sokak röportajı mı?
Yok abi, bu bizim YouTube kanalımız var, oraya çekiyoruz. Şimdi yolda bir kapanış yapalım. Şu banka olayından da bahsedelim. Yine sanayideyiz. Karkış demeden işimizin başındayız. Arkadaşlar şu banka muhabbetinden kapanış yapmadan bir izah edeyim. Bankaya bak daha önce çok kere başıma geldi böyle. Üstüm başım hep şey olur genelde arabalarla uğraştığım için veya sanayiden geldiğim için. Ve öyle çok şey giyinmem yani, böyle ne bileyim zengin göstermiyorum demek ki böyle kale almıyorlar. Gittim dedim ki böyle böyle ben kredi kullanmak istiyorum. Hani ulan fakir ol zengin ol ne alakası, sen cebinden mi veriyorsun sanki? Biz de ne iş yapıyorsunuz galericiyim, biz de otomotiv sektörüne vermiyoruz dedi abla. Ablacığım yani bak daha önce Halk Bankası aynı muhabbet başıma geldi, tamam. Yani kredinin bir çeşidi varmış, genç girişimci kredisi falan filan dediler, bir şekilde bir kredi çıktı. Yani sen bunu bakmadan nasıl bana böyle peşin peşin konuşuyorsun? Bir de yani telefona bakarak konuşuyoruz, kimliğimi uzatıyor falan. Kalk git şuradan benim canımı sıkma muhabbetleri. Ben altta kalmam yani, böyle resmi yerlerde dövüşmeyi de çok severim. Bütün banka toplandı, ben de baş edemedim. Hala diyorlar ki sesinizi yükseltmeyin. Lan diyorum hepiniz beraber konuşuyorsunuz. Ben diyorum sesimi nasıl yükseltmeyeyim?
Oradan adam birisi çıkıyor aradan diyor ki sen bayanla nasıl konuşuyorsun? Bayan benimle nasıl konuşuyor? Bayanlıkla erkeklikle ne alakası var? Sen de geç karşıma, seni de şey yaparım diyecektim. Hani seninle de tartışırım demek istedim ben ona. Yani şimdi bunu hoş karşılayacaklar var, karşılamayacaklar var. Böyle insanı şey halinde böyle hani kale almazlar, sanki kendi cebinden veriyormuş gibi konuşurlar ya, bankaların bu tavrına veya memurların devlet dairelerinde böyle insanı kale almamasına çok şey oluyorum. Nasıl diyeyim? Gıcık oluyorum. Ters geliyor bana. Sesimin çıktığı yere kadar, sonuna kadar da şey yapıyorum. Hakkımı arıyorum. Tartışmaya müsaitim yani o konularda. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu başımıza gelen olaylardan çok şükür canımızı sıkmıyoruz. Hayata artılarıyla bakmaya devam ediyoruz. Canımızı sıkacak olsak çok fazla sebep var. Ben şimdi kaza yaptım, vay dövüneyim edeyim falan, olacak olan yine oluyor. Canımı sıktığım bu sefer benim yanıma zarar. Ulan o para benden çıkacaksa bir şekilde çıkacak. Çok şükür canıma gelmedi. Bir işarettir, bir farklı bir şeydir diye düşünüyorum. Canımızı sıkmaya değmez. Hallolmayacak şeyler değil. 100-200 liralık işler. Bu arada arabayı vurduğum sırada sigorta da yok. 15 gün de geçmiş. Muhtemelen vurduğumuz arabanın masrafı da bize kalacak. Kendi arabamızın da masrafı bize kalacak. Oradaki Suriyeli arkadaşa satacaktık arabayı. Arka kapıyı açıyor, kapatıyor falan bu araba diyor. Şimdi o arkadaş dedi ki ben 120 vereyim abi. Sabahtan beri ısrar ediyor. Dedim 120 olmaz kardeşim. O haliyle 130. Arabanın 20 lira masrafı var. Hala bana diyor ki 60-70 lira masrafı var. Lan biz iş bilmiyor muyuz sanki? Yani bu tavra bu yüz oluyorum. Sanki biz iş bilmiyoruz da bizim gözümüzü korkutmaya çalışıyor da falan da filan. Yani o arabada farklı bir şey de olsa ben zarar da edecek olsam lafımı yemem. Ne diyorsam odur. Bu sefer kendi dedim kardeşim kalsın benim arabam bende, sağ ol. Ben dedim sana abi şöyle falan ver kurtu, yok. Ben de kalsın abicim. Sen şimdi şey konuşuyorsun. Orta ustası geldi, ortasını bulalım dedi. Sen baştan farklı konuşuyorsun, sonunda farklı konuşuyorsun. Neyse. Şimdi arkadaşlar videonun başında unuttum. Nereden başladık bilmiyorum ama bu ara başımızda musibet var. Kaza yaptım. Kaza yaptığım esnada arabamız olduğu yerde tutuşuyor falan filan. Hallolmayacak şeyler değil. Fanını aldık bıraktık, o arabanın fanı takılacak. Diğer arabamıza işte parça listesi verdik. Parçalar pazartesi gelecek. Pazartesi araba başlayacak. İnşallah hafta sonuna kadar arabamızı teslim alacağız. Canımızı sıkmaya demez. Canımızı sıkmaya sebep çok şey var. Herkes kalbinin ekmeğini yer diyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.